Ben neyi anladım biliyor musun? Bugüne kadar korkup kaçtığım, kavga ettiğim, savaştığım, hatta bastırdığım, sakladığım şey kendimmişim. Hiç kimse değilmiş, hiçbir şey değilmiş. Yalnızca kendimmişim. Bugüne kadar hep kendimden kaçıyormuşum. Kendimle yüzleşemediğim için devamlı devamlı duygularımı bastırıyormuşum. Peki ya sen? Sen de böyle yapmıyor musun zaman zaman? Hatta çoğu zaman iç sesini susturmak için kalabalığa karışmıyor musun? Yalnızlıktan bu yüzden korkmuyor musun? Tek başına kaldığında devamlı televizyon sesini açmıyor musun? İzlemediğin halde o televizyonun sesini açmıyor musun? Hadi itiraf et kendine. Bu video tam olarak kendimize itiraf şeklinde olsun. Olmaz mı? Bazı şeyleri artık itiraf etme zamanı gelmedi mi? Ne dersin? Bugün sizlere anlatacağım şey aslında hepiniz için çok değerli. Çünkü hayatınızın dönüm noktası olacak bir farkındalık üzerine konuşacağız sizinle. Ben bazen yeni bir ilişkiye başladığımda mutlaka kaygılarım oluyor. Bugüne kadar yaşamış olduğum ilişkilerden dolayı tabii ki de belleğimde bir tecrübe oluştu. Bu tecrübenin akabinde bazen kişilere ya da konulara ön yargıyla yaklaşabiliyorum. Hatta kendimi bile farkında olmadan ön yargıyla yaklaşıyorum. Neden? Çünkü bazı insanlar bizi bu noktaya çekti. Bazı insanlar bizi böyle davranmamız için, böyle yaşamamız için ve böyle düşünmemiz için ellerinden gelen aptallıkları yaptılar. Peki ya biz bir günde mi bu şekilde ön yargılı olmaya başladık? Kendimizden kaçar olduk, korkularımız, kaygılarımız bir yandan, hayatın telaşı bir yandan. Bir günde mi bu şekle dönüştük? Tabii ki de hayır. Ama her şeyin bir çözümü var ve tabii ki de bu konuları da konuşa konuşa atlatacağız ve tabii ki de bu konuları konuşarak kendimize iyi gelmeye çalışacağız. Kendimize iyi gelmediğimiz noktada başkalarına asla iyi gelemeyiz. Kendimizi iyileştirmediğimiz noktada başkalarına asla iyilik dahi yapamayız. Korkularımız aynı cesaretimiz gibi, özgüvenimiz gibi ya da farklı duygular gibi bünyemizde barındırdığımız kavramlardır. Ve bu kavramları maalesef yaşamak zorundayız. Çünkü bizler insanız. Her duyguya hakimiz. Her duyguyu yaşamak zorundayız. Korkulardan kaçarak bir yere varamayız. Tıpkı benim yaptığım gibi, senin yaptığın gibi. Korkularından sürekli kaçıyorsun değil mi? Korkularından kaçamazsın. Onların üzerine gitmediğin sürece, onlarla yüzleşmediğin sürece asla bir yere varamazsın.
Korkularımızdan kaçamayız. Zira korkularımız olmasaydı bu kadar cesaret sahibi olamazdık. Bu kadar özgüven sahibi de olamazdık. İkisinden biri olmadığında resim tamamlanmıyor. Zıtlıklar üzerinden varlık gösteren korku ve cesaret, birinin yokluğu ve varlığı, diğerinin de yokluğu ve varlığına dönüşüyor. O yüzden bunları birbirinden ayıramazsın. Elbette hayatın boyunca korkacağın ve cesaret göstereceğin şeyler olacaktır. Ama bu seni zayıflattığında, bu seni yıprattığında bir süre sonra senden geriye bir şey kalmayacak. Yani kendinden, benliğinden uzaklaştığın müddetçe senden geriye hiçbir şey kalmayacak. Hayatındaki insanlar sana güvenmekten vazgeçecek, senden uzaklaşacak, sözlerinin bir ehemmiyeti kalmayacak. Dolayısıyla senin varlığının bir saygınlığı kalmayacak. O yüzden kendine güvenmeli ve korkularının devamlı üzerine gitmelisin. Korkularını bastırmaya çalışmak yerine ona çözüm aradığında bir sonuca varıyorsun. Ama korkularından kaçarak, bir yerlere giderek, bazı insanlarla farklı şeyler yaşayarak bir yere varamıyorsun. Örneğin ben aklımdaki, kalbimdeki şeylerden korkarak, kaçarak, onlarla kavga ederek kaç tane şehir gezdim? Hangisinde bir sonuç alabildim? Hiçbirinde. Hiçbiri beni bir noktaya varmamı sağlayamadı. Çünkü hiçbiri aklımdaki ya da kalbimdeki, yani heybemdekileri silmemi sağlayamadı. Sizler de öylesiniz. Sizler de iç dünyanızdakilerle barışmadan, yüzleşmeden bir noktaya varamayacaksınız. Kendinizi devamlı erteleyerek, bu duygularınızı devamlı görmezden gelerek bir yere varamayacaksınız. Bu noktada kendinizle barışmanın vermiş olduğu mutluluk ve huzur hayatınızın her aşamasına sirayet edecektir. İlişkilerinizde ne kadar başarılı olduğunuzu, iş hayatınızda ne kadar başarılı olduğunuzu, gün içerisinde ne kadar huzurlu ve mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Ama yalnızca kendinizle barışarak bunları başaracaksınız. Başkalarının size vermiş olduğu anlık mutluluklar, anlık huzur bir noktaya kadar. Ve onların sizi pofpoflaması ya da yermesi bir yere kadar. Günün sonunda tek başınıza kaldığınızda yine bunları düşüneceksiniz. Bu sizde özgüven problemi yaratmadan önce ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle kendinizle barışmanız gerekiyor.
Düşünsenize, aramızdan biri, sen ya da diğeri ya da öteki ya da arkandaki. Gün içerisinde devamlı kendisini yermek için bahaneler arıyor. Yetersiz olduğuna vurgu yapmak için birçok konulara girip çıkıyor. Ve etrafındaki insanlara da yalnızca gerginlik yaratıyor. Ve devamlı ve devamlı olumsuzluklar üzerinde durup pozitif olabilecek her şeyi de gözden kaçırıyor. Zaten bu kişinin başarılı olması imkansızlaşıyor, değil mi? Yani bu kişinin başarabilmesi mucize gibi bir şey oluyor. Yaşadığımız her hikaye bize bir tecrübe katmaktadır. Elbette bununla beraber bir yargı, bir ön yargı yaratmaktadır. Ama bu ön yargılarımızı kırmak, konunun içine girebilmek çok önemli. Karşımızdaki insanı anlayabilmek için, konuyu anlayabilmek için berrak bir zihne sahip olmamız gerekiyor. Ama sürekli biz o gürültü faktörü dediğimiz şeyi, yani olumsuz duyguları, olumsuz düşünceleri, dış mekandaki sesleri, her şeyi ama her şeyi kafaya taktığımızda o zihin devamlı bulanıklaşıyor. Ve karşımızdaki kişinin anlattıkları çok basit bir şey bile olsa ne yazık ki onu anlayamıyoruz. Ve anlayamadığımız için de mutlak mutsuzluğa varıyoruz. Ve devamında kendimizin yetersiz olduğunu düşünüp yine hayıflanıyoruz, yine serzenişlerde bulunuyoruz ve yine maalesef günün sonunda kaybeden biz oluyoruz. Kendimizle barışmamız gerekiyor. Bu konuları atlatabilmemiz için kendimizle barışmamız gerekiyor. Kendimizle barışmanın birçok yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi ne olsun? Korkularımızı kabul etmek olsun. Korkularımızı kabul etmeliyiz. Elbette biz de insanız. Genellikle bunu erkekler yapıyor, görüyorum. Erkekler hiçbir şeyden korkmuyormuş gibi davranıyor. Hiçbir şey onları yıkamaz gibi davranıyor. Beylik laflar, beylik cümleler. Ama öyle değil. Korkularımızla yüzleşmeli ve korkularımızı kabul etmeliyiz. Korkularımızı kabul etmediğimiz süre boyunca o dehlizden asla çıkamayacağız. Benim bir arkadaşım vardı. Adını vermeyeyim. Adı ne olsun? Hani rastgele bir isim, no name koyalım. Adı Abdurrahman olsun. <laughs> Abdurrahman. Babayit bir isim değil mi böyle? Abdurrahman. Ne lan korku? Abdurrahman'dan adım benim, ne korkacağım? Abdurrahman diye bir arkadaşım var ve onunla geçmiş bir zamanda korku evine gittik. Hepinizin malumu, herkesin bildiği bir şeyden bahsediyorum. Korku evine gittik. Korku evine girmeden öncesinde bana dedi ki ben hiçbir şeyden korkmam. Kralı gelsin, beni yıkamaz, bana fark etmez. İstedikleri kadar korkunç olsunlar, ben korkmam. Bir şey olursa ıslık çal, ben gelirim, kolumdan tutabilirsin, koluma girebilirsin gibi bir sürü sözler sarf edip beylik laflarla korkularını bastırmaya çalıştı.
Ama 2 dakika sonra içeri girdiğimizde etraf karanlık olmaya başladığında ve ilerleyen zamanlarda korku evinde çalışan personellerin üzerimize gelmesiyle beraber ellerindeki farklı materyallerle bizleri korkutmaya çalıştıkları noktada onun ne kadar da kızardığını, bozardığını, korktuğunu hissettim, gördüm ve bileğimi sıkarak ne kadar korktuğunu ve o anda ne kadar çaresiz hissettiğini çok net bir şekilde anladım. Ve korku evinden çıktıktan sonra ona dediğim şey şuydu. Bu kadar korkmana gerek yokmuş değil mi? Hayatın her aşamasında korkularının üzerine gittiğinde, korkularınla mücadele ettiğinde bir süre sonra bunları atlattığını ve özüne kavuştuğunu, benliğine kavuştuğunu göreceksin. Ve o gün yine bunların üzerine ısrarla, inatla ben korkmam hiçbir şeyden, istersen gel bir daha girelim demesi zaten onun o anda bu konuşmadan hiçbir ders çıkarmadığını, biraz önceki korku evinde olan bitenlerden hiçbir ders çıkarmadığı gerçeği gün gibi ortadaydı. Peki ya bizler de bu şekilde hayatımızın her aşamasında davrandığımızda bize ne katkısı oluyor? Hiçbir katkısı olmuyor. Korkmanın tam olarak insana dair olduğu gerçeği ne zaman anlaşılır olabilecek? Belki de geç kalıyorsunuz. Belki de çok geç kaldınız, bilmiyorum. Ama bu video tam da bunun için var. Kendimizle barışmanın bir diğer unsuru da hatalarımızı kucaklamak, hatalarımızın farkında olmak ve hatalarımızı kabul etmektir. Birçoğumuz, hatta sen, <laughs> evet sen hatalarını kabul etmiyorsun. Hiçbir şekilde hatalarını kabul etmiyorsun ve hatasız olduğunu düşünüyorsun. Böyle bir şey mümkün mü? Bence mümkün değil. Herkes hata yapabilir. <laughs> Orhan Baba ne diyor? Hatasız kul olmaz. Neyse, hatamla sev beni. Hatalarınla yaşamayı, hatalarınla yüzleşmeyi öğrenmelisin. Hatalarını kabul etmelisin. Ve kabul ettikten sonra da bu hataları tekrar yapmamak için ders çıkarmayı bilmelisin. Peki kendimizle barışmanın bir diğer unsuru nedir arkadaşlar? Tabii ki de kendimize şefkat göstermek. Bazı insanları görüyorum ki kendilerine o kadar kötü davranıyorlar ki. Hatta şöyle söyleyeyim, adam bir konu hakkında kendine not düşüyor. Yani kendince not yazıyor. Kendine emir kipleri kullanıyor. O kadar sert ifadeler kullanıyor ki sanki bir başkası onunla o anda kavga ediyor. Ya da sanki kendisi kendisiyle kavga ediyor. Bu şekilde olmaz. Kendimize iyi davranmamız gerekiyor. Şefkatle yaklaşmamız gerekiyor. Kendimize bile şefkatle yaklaşmadığımızda bir başkasının bize yaşattığı şefkat çok daha ehemmiyetli olmuyor.
Bir diğer unsur da elbette farkındalık ve meditasyon şekilleri. Yani bir insanın kendisini rahatlatabilmesi için, gün içerisindeki olup bitenleri sindirebilmesi için, negatif şeyleri pozitife çevirebilmesi için bir şekilde meditasyon yapması gerekiyor ve farkında olması gerekiyor. Yapılan hataların neden olduğunu, yanlışların neden olduğunu, etrafındaki insanların bugün ona neden bu şekilde davrandığını anlayabilmesi ve farkında olması gerekiyor. Hatta kendindeki hataların farkında olması gerekiyor ki etrafındaki insanlar yaşatmış olduklarının ne olduğunu bilsin ve ondan ders çıkararak bir daha tekrarlamasın. Öyle değil mi? Meditasyon dediğimizde aklınıza hep böyle aerobik falan geliyor değil mi? Böyle ya da om falan filan. Namaz da kılabilirsiniz. Ya da dua da edebilirsiniz. Ya da müzik de dinleyebilirsiniz. Ya da şarkı da söyleyebilirsiniz. Ya da bir sinemaya falan da gidebilirsiniz. Yahut hiçbir şey konuşmadan saatlerce iç dünyanızdakiler hakkında düşünebilirsiniz, tartışabilirsiniz kafanızda. Ya da saatlerce yürüyebilirsiniz, koşabilirsiniz. Yani yüzlerce meditasyon şekli var. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Siz kendinizi nasıl tanımak istiyorsunuz? Siz kendinizle hangi konuda ve hangi aşamada barışmak istiyorsunuz? Bunun farkına varmanız gerekiyor. Ve kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Ve kendinize kimsin sorusunu sormanız gerekiyor. Kendini tanımayan, kendinle barışık yaşamayan bir kişi hayatı boyunca hiçbir şeyi başaramayacak. Hep başardığını zannedecek. Başarmak sadece bir şeyi bir yerden alıp bir yere götürmek değildir. Bir yerden bir yere varmak değildir. Başarmak tam olarak hayatı dolu dolu yaşamak ve aynı zamanda bundan anlam çıkarmak ve bu anlam içerisinde mutlu olmak, huzurlu olmaktır. Hayatına bir derinlik katmaktır. Peki bunları kaç kişi başarabiliyor? Mesela sen başarabiliyor musun? Belki evet, belki hayır. Bu konuşmayı dinlerken ne düşündün mesela? Bu ana kadar ne ders çıkardın kendine? Bunları konuşmak gerekiyor. Bunları anlamak, tartışmak gerekiyor. Düşünsenize, ben bile mesela bunları anlatırken şu anda karşınızda neler neler yaşadım. Ne hatalar yaptım, ne yanlışlar yaptım. Bugüne kadar hayatımda, ilişkilerimde, iş hayatımda, farklı konularda, farklı kişilerle karşı karşıya geldiğimde ne hatalar, ne yanlışlar yaptım. Belki korkularımdan, kaygılarımdan, stresimden dolayı, belki iç dünyamda tartıştıklarımdan dolayı, belki kendimi o ana kadar hiç tanımadığımdan dolayı, belki kendime hiç iyi davranmadığımdan, şefkat göstermediğimden, kendimle barışık yaşamadığımdan dolayı insanların düşüncelerini, konuşmalarını, benim hakkımdaki değerlerini, düşüncelerini hep kafama taktım.
Ve başkaları ne der, el alem ne der diye yaşaya yaşaya gerçeği kaybettim, özümü kaybettim. Bir süre sonra baktım ki ben ben değilim. Davranışlarım bana ait değil, konuşmalarım bana ait değil, düşüncelerim bana ait değil, hayatım bana ait değil. Hep bir başkasının bende bıraktığı izlenim üzerine yaşıyorum. Ve bu izlenim beni bir süre sonra benliğimden koparıyor. Ben olmaktan uzaklaştırıyor. Ve ben olmaktan uzaklaştığım noktada kendime yabancılaşıyorum. Ve bir süre sonra kendime yabancılaştığım için de, kendimi tanımadığım için de mutsuzlaşıyorum, huzursuzlaşıyorum. Neden? Çünkü bilinmezlik insanı yıpratıyor, yoruyor ve maalesef ki mutsuzlaştırıyor. Her şeyi öğrendik, her şeyi bildik, her şeyin farkına vardık diyelim. Bunları hayatımıza entegre etmezsek, gündelik yaşantımızda bunları yöntem olarak belirlemezsek, yani hayatımızın içine eklemezsek, işlemezsek ne anlamı kalacak? Yani bu anlattıklarımız sadece teori olarak kalacaksa, pratikleşmeyecekse ne anlam olacak? Hiçbir anlamı olmayacak. Sevgili dostlar, şu an beni dinliyorsunuz, farkındayım. Şu an karşı karşıyayız. Belki de göz gözeyiz. Farkındayım. Ama bu anlattıklarımı hayatınızın içine nakış nakış işlemezseniz ne anlam olacak? Kendinize dürüst davranmazsanız ne anlamı kalacak? Benim bunları anlatıyor olmamın ne önemi olacak? Belki de şu anda videoyu kaydırdınız ve gittiniz. Ne anlam olacak? Hiçbir katkı sağlayamayacak. Kendinize devamlı iyi davranın. İyi davranından kastım sadece kendinizi öpüp okşamaktan falan bahsetmiyorum. Her zaman size iyi gelecek şeyleri seçmeniz lazım. Kendinize değer katacak bilgilere sahip olmanız lazım. Seyahatse seyahat, filmse film, sporsa spor, bilgi ise bilgi, bilimse bilim, dinse din, neyse konu, size iyi gelen şey neyse hayatınıza onu eklemeniz gerekiyor ve yönünüzü ona doğru çevirmeniz gerekiyor. Bunları yapmadığınızda zaten hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Hiçbir zaman kendinizle barışamayacaksınız. Bunları yapmadığınızda etrafınızdaki insanlara da bir katkınız olmayacak. Videonun en başında belirttiğim gibi yıllarca kendimden kaçarak, kendimle kavga ederek, duygularımı bastırarak, bazı gerçekliğimi kendimden saklayarak bir yere varamadım. Hiçbir şekilde hiçbir yere varamadım. Bu beni çok mutsuz ve huzursuz etmeye başladı ve kendime karşı yetersiz olduğumu hissettirmeye başladı. Ve başka insanların beni sevmesini, bana saygı göstermesini bekleyerek bir takım zamanlarımı yok ettim.
Ama bunların hiçbiri boşuna değildi. Kendimi bulmak içindi. Yani korkularım, kaygılarım, çaresiz hissetmem hepsi kendimi bulmam içindi. Özgüven sahibi olabilmem ve cesaretlenmem içindi. Yani o oturduğum yerden kalkmam içindi. İşte bu video bu noktada, bu anahtar cümlelerden sonra sizde büyük bir farkındalık yaratması gerekiyor. Ve bu videodan sonra hayatınıza yön vermeniz gerekiyor. Hayatınızı değiştirmeniz gerekiyor. Düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekiyor ki bu anlattıklarımızın hiçbiri haybeye gitmesin. Evet sevgili dostlar, bu videomuz buraya kadardı. YouTube'dan bizleri takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.